Buyurun efendim. Oturun lütfen. Buyurun. Hoş geldiniz. Ne bakmıştınız? Burası elmas bölümü.
Sadece bakınıyordum.
Tabii. Buyurun. Siz oturun. Ben hemen geliyorum. Siz Oberoi ailesindensiniz. Biliyorum. Bir saniye.
Benim hislerim bunlar. Peki sen ne hissediyorsun? Sana hislerimi söyledim. Bunun hiç mi anlamı yok? Ben sadece şaka yapmıştım ama sen beni ciddiye aldın. Sadece şakaydı, o kadar işte.
Şaka yaptım dedi ama bence şaka değildi. Öyle olsaydı anlardım. Bunu fark ederdim. Ama değildi. Çok içtendi. Ama niye? Bunları nasıl söyler? Bir yandan Malişka ile evlenecek, öte yandan bana bunları söyleyecek. Bir de benim hislerimi soruyor.
Lakshmi baksana. Ah Lakshmi. Lakshmi dinle, ben şaka yapıyordum. Yani seni kırmayı hiç istemedim. Anlıyorsun değil mi? Bak yalan söylemiyorum. Yemin ederim yalan söylemiyorum ben gerçekten.
Yalan söyledin demedim.
Doğru, evet demedin ama gözlerinden anladım. Gözlerin hep konuşur. Aşk, acı, hüzün, yalan, her şeyi, her şeyi söyler gözlerin. Dinle lütfen bak, dur. Ağlamasana lütfen. Lakshmi lütfen, lütfen ağlama. Yalan değil bak gerçekten. Seni asla ağlatmak istemedim Lakshmi. Özür dilerim. Gerçekten çok üzgünüm. Seni incitmek istememiştim. İnan bana. Ben asla seni bilerek üzmem. Bunu biliyorsun. Lütfen Lakshmi, ben şaka yapmıştım. Benim yüzümden ağlama olur mu? Lakshmi gerçekten şaka yapıyordum. Seni güldürmek istedim o kadar. Özür dilerim. Gerçekten gül istedim. Bu yüzden sana şaka yapmıştım ama sen ağlıyorsun. Bak Lakshmi, gerçekten özür dilerim. Benim yüzümden ağlama lütfen, lütfen, lütfen beni affet.
Ama ağlıyorum.
Evet.
İşte ağlıyorum. Şaka yaptım mı dedin? Eğlendin mi? Şaka yapılınca karşındaki ağlamaz, güler. Peki sen benim güldüğümü gördün mü Rishi? Şakan beni güldürdü mü?
Hayır.
O zaman lütfen hemen git ve bir daha da konuşma.
Ne demek bu şimdi? Hayır, hayır, hayır. Bu imkansız. Lütfen bak dinle. Ben lütfen bana bunu yapma olur mu? Seninle konuşmadan duramadığımı gerçekten iyi biliyorsun. Seninle konuşmadığım zamanlar günüm kötü geçiyor. Lütfen, lütfen. Bana bunu yapma. Rica ediyorum Lakshmi. Dinle, sen de benimle konuşmalısın lütfen. Benimle konuştuğun zaman sen de iyi hissediyorsun Lakshmi. Lütfen. Beni istediğin gibi cezalandır ama benimle konuşmayı bırakma olur mu?
Dinle.
Rishi.
Sen istersen bana vurabilirsin ya da yumruk daha iyiyse daha iyisini yap. Yumruk at bana, hatırlasana. Odamızda kum torbası vardı ya hani, adı Sumo'ydu. Sumo koymuştum adını. Sen de bana öyle vur. Hadi, hadi vur bana. Lütfen tokat, yumruk fark etmez. Ama lütfen benimle konuşmayı bırakma, olur mu Lakshmi? Lütfen Lakshmi. Bak dinle, sen de biliyorsun. Konuşmadan duramıyorum. Lütfen her cezayı kabul ederim. Lütfen, lütfen yalvarıyorum bak, lütfen. Lütfen. Bana bunu yapma, olur mu? Lakshmi, benimle konuşmazsan ben yaşayamam.
Rishi. Bunu nasıl yaparsın? Senin cezanı ben mi çekeceğim? Bir daha sakın bana ölmekten bahsetme, sakın.
Tamam. Bahsetmem. Peki benimle konuşacak mısın? Söylesene. Lütfen. Lütfen.
O zaman böyle şakalar yapma.
Asla yapmam. Sadece rüyalarımda yaparım. Çünkü rüyalarımı kontrol edemiyorum. Rüyalarımda bile yapmayacağım, tamam. Bir daha ölmekten de bahsetmeyeceğim. Söz veriyorum, gerçekten söylemem. Ben şaka da yapmayacağım.
Peki şakan?
Peki artık konuşacak mısın? Ha? Boşuna uğraşma, başka şansın yok, kabul edeceksin çünkü sen de benimle konuşmak istiyorsun. Peki hadi o mükemmel gülümsemeni benden esirgeme lütfen, olur mu? Hadi artık Lakshmi, lütfen. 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 Lütfen Lakshmi, sadece bir kez. Ama bu hiç adil değil. Niye cimrilik yapıyorsun şimdi? Bir gülücük sana bir şey kaybettirmez ki. Hadi lütfen, lütfen bana bir gülücük ver, olur mu? 32 dişin görünsün. Hadi bana güzel bir gülücük ver lütfen. Lütfen. Aa! İşte böyle, harika. Evet, tam istediğim gibi. Güzel. Oldu, hadi gidelim artık, hadi yürü.
Rishi bekle. Ne yaptığını unuttun mu? Bu kolyeyi...
Tabii ya, bütün sorunların kaynağı bu kolyeydi. Çok garip. Bunu taktım ama çıkaramıyorum. Aa, bence sorun boynun. Bu kolyeyi çok sevdi. Benim taktığım bu evlilik kolyesini de çıkarmak istemiyor. Tamam, ne yapalım? Artık orada kalacak.
Şakaydı. Kızma, şaka yaptım. Sana değil, kolyeye şaka yapıyordum. Çok garip. Niye çıkmıyor? Takması kolaydı ama çıkmıyor işte. Ah, ondan öyle demiştim işte. Şimdi ne olacak? Ah, bu kolyeyi çıkarmanın bir yolunu bulmak zorundayız, anlıyorsun.
Mutlaka çıkarmamız lazım.
Koparalım. Bence kolyeyi koparalım.
Sen delirdin mi?
Hayır, hayır, öyle demek istememiştim. Bir zararı olmayacak. Kolyenin parası neyse ben ödeyeceğim. Zararları olmaz. Yani bunu çıkarmalıyız. Şimdi çekiyorum işte. Tamam, evet.
Rishi...
Aslında koparmak sandığım kadar iyi bir fikir değil galiba. Çünkü boynun acıyabilir. O yüzden olmaz. Aa, iyi de <laughs> ne yapacağız biz? Aa, kanca. Kancada bir sorun var. En iyisi görevliye söyleyelim. O kesin kancayı açabilir. Sen biraz bekle, tamam.
Kim bilir ne zaman gelir. Geç gelirse uzun zamandır saklanıyoruz. Vikrant'la Malişka bizi arıyorlardır. Ya görevliden önce gelirlerse?
Evet, o zaman sorun olabilir. Tamam o zaman ben deneyeyim, tamam mı? Biraz dur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.